Evet, bir bölümü mumculardan videomu yayınlıyorum. Sayın Cumhurbaşkanım, ben size iki bin on beşten beri gönderdim videolar, gönderdim dilekçeler, hiçbir türlü ulaşamadım. Maalesef Sayın Cumhurbaşkanım, özellikle sizin Suriyelilere anlık yetişiyorsunuz. Sayın Bakanlarımız yetişiyor. on sekiz yıllık üyesiyim ve şu anda partiniz üyesi olduğumdan hiçbir şeyin sizden bir fayda görmedim. Neden görmedim? Hep arkamdan, sırtımdan vuruldum. Devletim tarafından sırtımdan vuruldum. Partim tarafından sırtımdan. Bir beni ayağa kaldıran ve yıkılmadım ayakta Allah'tan başka kimse bana yardımcı olmadı. Ben iki bin on beşten Nazilli Belediyesi çalıştığım sırada sizlere ulaşmak için nelere çırpandım. Dilekçelerim daha duruyor. Ve iki bin on beşte eski şu andaki Aydın İl Başkanı Haluk Alıcı tarafından haksızlığa uğradığım için bendeydim ve e, belediyedeki haklarımdan mahkemeye verdiğim halde yiyildi. Ve tekrar dava açtım, davamı kazandım. Dava sürecinde Haluk Alıcı'nın e, tarafından haksızca bana iftira, iftiralar atıp ve benim paramı vermedi. Ve bunu iki bin on beşte beni bir türlü size ulaşamadım. Artı Devlet Bahçeli iki bin on beş Sağlık Grup toplantısına eski e, milletvekili Deniz Depoli tarafına gittim. Durumu arz ettim ve kendisi kardeşim yardımcı olacağım dedi. Hepsi lafta kaldı. Yani benim şöyle diyeyim, ben hiçbir zaman e, şu bayrağı görüyorsunuz Sayın Cumhurbaşkanı, şu anda Mumcular'dayım ve atamın yanında huzurundayım. Eğer benim şu anda Allah'a çok şükür alnım açıktır. Vatan bayrak için canımı veririm. Kimsede de korkum yok. Eyvallah etmem. Ama ne hikmetse benim şöyle bir şansım yok ki hep sırtımdan vurdu. Hep lafla, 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 lafla. Eski milletvekiline şimdiye kadar millet AK Parti'ye gelen şimdiye kadar üç ay duran AK Parti'den bakıyorum kral gibi her tarafta mahalle başkanı oluyor, şu oluyor, bu oluyor. Ben aktif her şeyimi yönlendirdim sizlerin için. Maalesef sizlerin de bir iki bin on beşten beri bir telefonunuzu ne bakanlığınızdan ne İşler Bakanlığınızdan hiçbirinde. Beni bu hale getiren siz devletim sizsiniz. Beni bu hale getiren sizlersiniz. Ben bu haklarımı hiç kimseye helal etmiyorum. Ben ölsem de bu videom yayınlanacak. Benim şöyle diyeyim mi? Bizim şöyle düşündüm. En sonunda kararım benim e, oğluma benim sıkıntı, bazı şeyleri söylemiyorum. O yayınlanacak inşallah. Çünkü videolarım var. Ama e, insanlık yapmak suç mu? Vatan sevmek suç mu? Sizi sevmek suç mu? Sayın Cumhurbaşkanım, biz Suriyeli kadar olamadık ya. Ve size de bunu da söyleyeyim mi? Siz bu gidişle giderseniz benim ülkemi elinde götürmeye çalışıyorsunuz. Kusura bakmayın. İki tane uçağın bir yere sıkmasıyla iki tane terörist ölmeye terörist bitmiyor. Çünkü terörist içeriye aldınız. Dışarıyı ne yapacaksın ki? Dağda bulunan iki terörist, içeri görülen elli terörist.
Bunu biliyoruz, herkes biliyor. Ama maalesef malzeme. Çünkü biz doğrular söyledik, doğru öyle. Ben hiçbir zaman doğrudan kaçmam, doğru kimse de eyvallah etmem. Bu ülke bu ayakla siz yardımlaşmayı onlardan kaymakamlıkta bilir kişi hiç kimse yapmadan bir şey dedik mi haklarımıza insan gibi söylediğimizde biz suçlu. Bu kardeşimiz bir şey söylüyor. Hiç şey anlatıldı mı ya bu bir şey diyor en az ya kendine biz danışmanların var. Çağırsan Ankara'ya çok mu uzak? Suriyeliler kapına, Afganlar geliyor, İ- İranlılar getirmeye başladın. Ama biz bir Türk olarak askerliğimiz, bedelimizi olmayan, hiçbir hak olmayan ülkemde benden birinci sınıf oluyor. Öyle bir dünya yok. Sayın Cumhurbaşkanı, öyle bir dünya yok. Bir tek Müslüman biz miyiz ya? Bir tek Müslüman biz miyiz? Sizin bunu demekle sadece biz kardeş değil, alakası yok. Suriyeliler ben hiç asla kardeşim. Ben e, e, iki bin, e, işte bu yirmi dördündeki Nisan ayından önce Suriyeli bir yanımızda çalışıyordu. Ne vatanımı sever ne bayrağımı ve üstelik de mecburdur Tayyip Erdoğan diye ben buna karşı tepki yaptım. Ondan iki bin yirmi üçte yine aynısı Suriyeli şeyde e, D A H'ın köpeklerinden affedersin FETÖ'nün itleri ve bunlar Suriyeliydi. Biz gece üçte orada inşaatta o zaman çalışıyordum. Ta bu böbreğim nakil olmaktan sonra, nakil olmadan önce ve o zaman bu şahsı biz dövdük, gece dövdük, kolladık. Yalan söylemem, inkar da etmem. Bize karşı bayrağıma, vatanıma kimse dil uzatamaz. Biz yaşıyorsak şerefimize, namusumuza ve bayrağımız için. Bayram biz öyle ondan Suriyeli'ye gir, vatanı bırak da oraya gitmeyiz. Bizde öyle bir dünya yok. Doğuluyum, alnım açık. Kürt olabilirim. Hiçbir zaman alnım açık. Aleviyim. Yine alnım açık. Ama kimseye yanlış yapmam, yanlış yaptırmam. Çünkü biz girdiğimiz yeri de biliriz, gideceğimiz yeri de biliriz. Geldim mi yer, ben topraktan geldim, toprağa giderim. Onun için ben hiçbir zaman vatanıma, bayrağıma basarım, kurban olurum vatanıma, bayrağıma. Ama siz bunu hep Suriyeliler, Suriye, televizyonlardan Suriyeli, Afganlı, İranlı bıktık yani. Yani bu konuda gerçekten bizde hiç ilgi alaka olmayan şeyler. Önce vatanımızın çevresi kurulmalı. Vatanımda Türk, İranlılar iki bin Van, Van tarafından giriyor, o taraftan giriyor. Ne hakkı var ya, benim vatanım doldu ya. Artı ben konu bu. Çünkü ne konu bu? Bizler emekli olduğumuz halde maaşımızı yetiştiremiyoruz. Maaşımızı söylediğimiz zaman sanki su. Hiçbir zaman adaletse adalet açık olmalı. Adalet öyle lafı dinleyen şikayet etmek olmamalı. Adaletin benim bildiğim AK Parti'nin en güzeli bunu olmalı. Ama Sayın, Sayın Cumhurbaşkanı, ben bu sıkıntı yoruluyorum. Bilginiz olsun.
Sizden, hepinizden bu konuda ben sizden ricam son kere ölmeden önce haberin olsun. Ben her şeyde ihtimale gözüme aldım. Ama ölürsem bu video yayınlanacak. Gerçekten üzülüyorum Sayın Cumhurbaşkanım. Ölürsem bu video yayınlanacak. Ve bu konuda ben bir türlü bana ulaşamadınız. Hakkınızı helal edin diyorum. Evet, evet Sayın Cumhurbaşkanım. Benim e, sizden bak bu kadar yalvardım dedim. Ya Sayın Bakanım eski Süleyman Soylu. Zaten Süleyman Soylu'ya diyecek yok. Allah razı olsun. E, kendilerine uyuşturucu dolmuş lejyonlarına hiçbiri demiyor. Ama şu andaki bakana gene Allah razı olsun diyorum. Ve temizliğini tam yapıyor. Yapsın. Ve daha doğrusu ülkemiz var ya bütün yani P K K'lı dolu ama siz diyorsunuz temizle. Neyini temizlemişler ya? Neyini temiz ya? Sosyal yardımlaşmada biz üç kuruş istediğim zaman kırk derede su getirtiyorlar bize. Oraya verilen paralar nereye gittiğini bilen var mı? Kömürler, odunlar satıldığını bilen var mı? Boş ver onları. Onlar anla, devlet kendi araştırmıyor. Zaten araştırmaz çünkü onlar işine gelmez. Zaman kaybıdır için. Ama bize geldi mi zaman kaybı olmaması için ne gerekiyorsa yapıyorlar. Ben şöyle diyeyim. Şunu bilin ki ben devletim verse de seviyorum, vermese de seviyorum. Ama benim üzüldüğüm nokta, ben bu hale getiren benim devletimdir. Ve sizlerin gibi baş büyüğümüz, büyüğümüz olarak hiçbir gün ulaşamadınız. Sayın Cumhurbaşkanım, gerçekten üzülüyorum. Ben bu devlet benim için, yani ben vatanımı, bayrağımı, canım kurban ama beni yönetenler bu şu anda benim asıl AK Partili olarak hiçbir fayda görmedim. Hep zarar gördüm. İlçe teşkilatınız bir şey konuşulmuyor. Sanki kraldır ya. Böyle bir çeşit. Ama bu gidişle de ben söyleyeyim. Ben ölürsem öldüm. Eğer ölürsem zaten öldüm. İnşallah da ben ölmeyi tercih ediyorum. Allah beni huzuruna alsın, sizden kurtarsın. Böyle bir dünya olmaz olsun. Böyle yaşama olmaz olsun. Böyle hayat olmaz olsun. Ben beni bu hale getirene de ben Allah'a havale ediyorum. Haluk Alıcı gibi FETÖ'cüyü bir yakalayamadınız. Neymiş Devlet Bahçeli? Devlet Bahçeli Allah değil peygamber değil ya. Ben kaç sefere gittim Sayın Genel Başkanım. Neden bunu yaptırdınız? Bir yardımcı olun. Rica ettim. Genel Başkanım yapmadı. Eğer rahmetli Başbuğ, rahmetli Başbuğ Alparslan Türkeş'e Allah mekanı cennet etsin gördüm.
Gördüm ve Allah razı olsun adam gibi adamdı. Ben daha gençliğimde onun unutmadım. Unutmam ölene kadar da. Ya bunun için son sözlerimi söylüyorum. Sayın Cumhurbaşkanım, bir daha video yayınlamayacağım. Ve bu anda Mumcular'da yayınladığım video son videom olacak. İster arayın, ister aramayın. Ben zaten dünyamdan vazgeçmişim, hayatımdan küsmüşüm. Böyle yaşama olmaz olsun, böyle hayat olmaz. Sabah akşam zam ama emekliye geldim yok. on iki bin beş yüz lira geçinecek insan varsa gelsin geçsin. Hangi milletvekili gelsin geçinsin. Milletvekili orada konuşmalar hepsi fasa fusa. C H P'de aynı, hepsi aynı. Milletvekili değil mi? Hepsi içine giriyor. Çünkü onlar orada konuşmalarına kendi ceplerindeki parayı bilirler. Çok konuş, çok para alıp biraz daha birleştirecekler. Ben biliyorum, benim tek güvendiğim Allah'tır. Gerisi yalandır. Hiçbirine inanmıyorum. Daha Allah'tan başka. Allah yardımcım olsun. Allah'ım sen beni bir anca bu dünyada kurtar. Böyle bir dünyada olmaz olsun. Benim bu haklarımı ettiren, bu hale getiren hakkımı helal etmiyorum. Elveda dünya. Yaşamamı çok az kaldı yaşamama. Son vermeme az kaldı Allah'ım. Az kaldı. Ve son sözlerimi söylüyorum. Ve şu andaki durumum Atatürk'ün önündeyim. Atatürk'ün önündeyim. Ve atamın önünde, huzurundan son sözlerimi söylüyorum. En atama mekanı cennet olsun. Ve dünya varsın, batsın bu dünya. Batsın. Ve son sözlerimi söylüyorum. Elveda. Hiç kimse benim dar günde dostum olmadı. Hep sırtımdan vurdular. Yazıklar olsun böyle hayata. Sayın Cumhurbaşkanı'ndan Suriyeliler tut bakalım nereye kadar. Bunlar hepsi çıkacak herkeste. Allah büyüktür. Son sözüm Allah'a emanet olun. Cemil kendini, Cemil kendini öldün, öldürdün bunlar için. Değer miydi bu dünyaya? Değer miydi? İnsanlık olmayana yaklaştım. Batsın böyle hayat, yaşama olmaz olsun. Hiçbir şeyden fayda göremedim. Son sözüm, usandım canımdan. Allah yazında çok yakında, çok yakında az kaldı. Toprağa kavuşmama az kaldı, az kaldı. Az kaldı, az kaldı, az kaldı.